Son bir şey daha okuyalım. Ondan sonra bitirelim inşallah. Ekmeği ve helvayı soğuk ye. Arkadaşlar sıcak yemek mekruhtur. Evet. Yani bazı adamlar var. Ağzında teneke mi var, titanyum mu var, bakır mı var, fosfat mı var bilmiyorum. Lan ben ağzımı yanaştıramıyorum. Bak bak. Çay geliyor mesela sıcak, ben tutamıyorum, böyle atıyorum ve adam. <laughs> Oğlum sen ne yaptın lan diyorum. Adam <laughs> tövbe estağfurullah, içemedim bile yani, düşün yani. Abi adam kafaya dikti ya. Kafaya dikti. Ben ağzımı yanaştırıyorum. Camına ağzımı da dudağım yandı. Böyle su getiriyorum, ağzıma buz sokacağım. Adam onu fondip yapıyor. Bu da diyor bir şey mi diyor kardeşim diyor, bir şey mi? Hareketlere bak. Arkadaş zarar, ağzına zarar, midene zarar ya. <laughs> Allah Allah. Çorbayı. Ya bir kere benim çorbadan bir ağzım yandı. Ramazan günü. Ama işte Allah işte Celle Celaluhu. O zaman da ama çok da şey değil, küçüğüm yani. İftar sofrası kurulmuş. Daha ezanı var birkaç dakika. Ben de mal gibi niye oturduysam sofraya bilmiyorum. Ezan yok ortada. Sofrada kimse yok. Oturdum oruçluyum da yani. Çorbayı da aldım ağzıma bir attım. Ağzım bir yanda var. <laughs> Dedim böyle ağzım. Lan hani orucu unuttum. Zaten otur ağzımı da komple unuttum yani. Sonradan aklıma lan dedim ben oruçtum. Gerçekten insanın ağzı yandığı zaman kardeşim başka bir şeye benzemez. Ama adamın hiç umurunda değil. Çorbaymış, acıymış, bilmem. Adam kezzap içecek neredeyse. Ver çamaşır suyu, tuz ruhu, nasıl bir ağız varsa adam içiyor. Kardeşim sıcak zararlı, insanın boğazına zararlı, midesine zararlı, soluk borusuna zararlı. Bazen oluyor o şeyle içiyorum. Buradan aşağı yanarak iniyor. Yanıyor böyle cayır cayır. Mideye bir de oturdun mu ondan sonra zarar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ekmeği ve helvayı soğuk ye. Sıcak yeme. Niye? Hamur mide asidiyle <coughs> mide asidiyle karışıyor. Mide zarar. Helva da <coughs> helva da undan yapılıyor. Helva deyince bakkaldaki koska helva aklınıza gelmesin yani. Normal un helvası. O, ocakta yapılıyor. İrmik helvası mesela. Bunlar da aynı içinde ama sıcak. İşin özeti şu: sıcak yemek, sıcak içmek zararlı. Gerçekten zararlı. İnsanın sağlığı, bak bugün hep sağlıktan gittik. Allah Celle ve konuşturuyor arkadaşlar. Demek ki birilerinin bunları duymaya ihtiyacı var. Birilerinin, insanların, Müslümanların sağlığında problem var. Var mı? Var arkadaş. Hem de alası var. Bak ortalık hastalıktan kırılıyor. Hastaneler dolmuş. Korona almış başını gitmiş. Gribi dersin. Acayip acayip hastalıklar var. Ya dünyada yaşanmamış hastalıklar çıkıyor. Hiç bugüne kadar adı duymamış hastalıklar. Ama niye? He? Bununla alakalı bir hadis okumuştuk kıyamet derslerinde. Zinalar çoğalınca diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hiç adı duyulmamış hastalıklar çıkacak. Evet arkadaşlar, koronayı kim biliyordu? Kim duydu koronayı? He? Korona, korona dedik lan. Korona ne? Adı bile acayip. Korona.
Google'a yazıyorsun korona, bira markası çıkıyor. Evet, korona diye bira var. Onu da yeni öğrendim yani. Korona yazıyorum mesela bazen araştırma için bir şeyler işte e, vefat sayısı işte her neyse bilmem ne sayısı. Korona yazıyorsun, bira çıkıyor. Eskiden Toyota Corolla, Opel Corona vardı. Bir tek bunu biliyorduk. Çıkıyor işte. Ama neden çıkıyor? Günahlardan. Arkadaşlar işin dönüp dolaşması hep yine bize bağlanıyor. Yine günahlara bağlanıyor. Yine Allah'a isyana bağlanıyor. İşimiz gücümüz günah. İşimiz gücümüz Allah Celle Celaluhu isyan. Allah Allah. Bak ben sana bir söyleyeyim. Bu bile isyandır. Adam bu hadisi duydu ya, bak şu kadar söylüyorum. Adam bu hadisi duydu. Ne dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? İşte ekmeği, helvayı, yemeği, çorbayı sıcak içme. Mekruhtur. Yanık yemek de mekruhtur arkadaşlar. Yanık. Kimisi de ben yanık seviyorum diyor. Kömür versen kömür yerim diyor. Bak arkadaş manyak mısın sen? Yanık yemek mekruhtur. Sıcak yemek mekruhtur. İnsana zarar verir. Bunu duyduğu halde bir insan bunları yapmaya devam ediyorsa kasten yapıyordur ve o adam ahiretini sıkıntıya sokuyordur. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en sevdiği yemek nedir? Kabak yemeği. Kabak. Ben bu hadisi duyana kadar kabak yemiyordum. Gerçekten yemiyordum. Ama bunu duyduğum gün kabak yemeye başladım. Hiç acımam. Tabağın dibine şşt yaparım böyle, atarım ağzıma. Tabağı da yutarım. Niye? Benim peygamberim seviyor Aleyhisselatü Vesselam. Allah dostlar bir mecliste oturuyor. Bir tanesi geldi. Dediler gel yeme, ne var? Dedi kabak. Dedi kabak sevmem. Aynen böyle ağzını buruşturdu, dedi kabak sevmem. Dedi ki vurun kafasını. Vurun kafasını öldürün dediler ya. Bak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sevdiği yemeğe burun kıvıranın kafasını kesiyorlar. Bugün Müslüman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadar karşıt iş varsa hepsini yapıyor arkadaş. Evet. İş dönüyor dolaşıyor yine bizim günahlarımızdan, yine bizim isyanlarımıza bağlanıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmamamıza bağlanıyor. Estaizu billah, bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallah. Kul in kuntum tuhibbunallah. Eğer onlar Allah'ı sevdiklerini söylüyorlarsa, bak hepimiz söylüyoruz. De ki Habibim sana tabi olsunlar. Evet arkadaşlar. Sana tabi olsun demek peygambere benzeyeceksin arkadaş. Bitti. Saçınla, sakalınla, kıyafetine benzeyeceksin. Beni konuşturmayın. Kotunuza da, Amerikan tıraşınıza da başlarım şimdi. Müslümansan arkadaş, Müslüman gibi yaşayacaksın. Kimse kusura bakmasın. Evet, bir kot giydik gavur mu olduk? Sana gavur olduk da kardeşim. Allah Allah, ayet var, hadis var ya. Peygambere benzeme kardeşim ya. Biz en ufak bir şeyde bile benzemiyoruz. Sahabiler sünnetlere farz gibi sanıyor. Farz, farz. Ya bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam suyu üç yudumda içmesi var ya. Onlara göre Allah'ın direkt emri. Sanki Kur'an ayeti. Bak. Sanki dersin Kur'an ayeti. Farzlara nasıldı? Farz edilme iş bitti. Bitti. Farzın yani ötesi, berisi, arkası yok. Farz bir iş mi var? Gerisinde dünya mı yanacak? Bak. Burada Allah'ın emri var. Dünya mı yanacak? Farz abicim. Bitti. Niye bu Allah'ın emri? Arkadaşlar bak bunları unutmayın. Biz bugün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerini terk ettik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrinde biz eziyet çektiriyoruz. Eziyet. Niye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Ümmetimin dedi. Amelleri bana bildiriliyor kabrimde. Hadi bakalım. O yaptığın günahlar, o içtiğin bilme içkiler, o zinalar hepsi, hepsi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gidiyor ve ruhu eziyet görüyor be kardeşim ya. He?
Peygamberim diyorsun, aleyhisselatü vesselam diyorsun, canım sana feda olsun diyorsun, anam babam feda olsun diyorsun ama kardeşim günaha giriyorsun, tövbe etmiyorsun, Allah'a isyan ediyorsun, namaz kılmıyorsun, ondan sonra ölürüm ya Resulallah. Yok arkadaş, bırak bu dümeni. Bu adam yalancı, sahtekar. Peygamberi sevmiyor, yalan söylüyor. Bak on yedi Ekim burada Mevlid kandili var, Mevlid gecesi var, Sakalı Şerif gelecek. Bakalım kim kimi seviyor. Hadi bakalım göreceğim. Hadi bakayım göreceğim. Seviyor musun, sevmiyor musun? İşim vardı, maç vardı, hanımla yıl dönümümüzdü, oğlanın düğünü vardı, bilmem sünneti vardı. Bakalım göreceğiz. Allah Resulü mü, sevgilin mi, karın mı, çocuğun mu, her neyse göreceğiz. Sakalı şerif geliyor. Sakalı şerif demek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat kendisi demek. Evet, onun bir parçası bile bizzat kendisidir. Kimse kusura bakmasın arkadaş. Bak Mahmud Efendi Hazretleri ne diyor biliyor musun? O belki de gördüğün o sakal diyor. Hani ziyaret oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktı değil mi? Çıktı. Allah Celle Celaluhu gördü mü? Gördü. Bizzat gördü. O diyor sakal diyor. Belki de o gün diyor Allah Celle Celaluhu gören sakallardan biridir. Sen Allah Celle Celaluhu gören bir şeyi göreceksin be kardeşim ya. Ya bunun için gelir insan ya. Bak buradaki arkadaşlar mesajı aldınız. Daha ilan yapacağız. Bir on günümüz var. Merak etmeyin. O gün güzel şeyler olacak. Kur'an tilaveti olacak. Ondan sonra zikirler, salavatlar, hediyeler. Çok güzel hediyeler var. İkramlar olacak. Yemek ikram, içmek ne varsa. Sakalı şerif en önemlisi sakalı şerif. En önemlisi o. Ya arkadaş yani bu bir acayip bir iştir. He, haftaya cuma gelemeyecek olan ya da salı gelemeyecek olan varsa o gün mümkün olduğunca beyaz kıyafetlerle gelin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beyazı severdi. Beyaz giyinirdi. O gün mümkün oldukça beyaz giyinin. Satanistler gibi simsiyah gelmeyin arkadaşlar. Evet, kimse yok sanmaz. Maşallah bizim kapalı tribün de komple siyah giymiş. Neyse hadi. Bugünlük bir şey olmaz da. O gün acımam vallahi. Kimse kusura bakmasın. Ağırlık beyaz olsun yoksa yeşil. Yeşille yani cırtlak yeşille gelmeyin buraya. Normal sünnet olan yeşil artık neyse. Onu ayarlayın inşallah. Anladık mı arkadaşlar? Hani ekmekten helvadan nereye geldik? Bak dert ne? Konuşturan Allah Celle Celaluhu ya. Konuşturan Allah gerçekten öyle. Kimin ne ihtiyacı varsa Allah Celle Celaluhu bu dilden onu çıkartıyor. Evet arkadaşlar.